Merhaba, bugün Muay Thai kökenli bir vuruş olan dirsekten bahsedeceğim. Muay Thai'de birçok farklı dirsek vuruşu var. En temel olanıyla başlayacağız. Yatay dirsekten bahsedeceğim. Dirsek yakın mesafede kullandığımız çok etkili bir vuruş. Sadece vuruş amaçlı değil, kesme amaçlı da kullanılıyor. Guard'dayken yakın mesafede, hatırlayın yakın mesafede eller daha kapalı olacaktı. Dirseği geriden getiriyoruz, yatay olarak kesiyoruz ve tekrar garda dönüyoruz. Öndekiyle vuruşu yaparken yandan geldik. Elinizi sanki koltuk altınıza takmışsınız gibi avuç içi karşıyı gösterecek kadar neredeyse dönük. Kolunuz çok rahat. Çünkü eğer yumruk yaparsanız ön kol kaslarınızı aktif tutarsınız. Bu da hızınızı engelleyecektir. Ondan dolayı eliniz açık, rahat, serbest olmalı. Getireceğiz ve vuracağız. Dirsek atarken vuruş noktamız ön kol olmamalı. Çünkü burada bir yığın sinir ve kas grubu var. Ayrıca çok yakına geliyor. Burayla sert vurursanız sadme etkisi yaratır, sersemletir sizi. Mutlaka kemikle şu keskin kısımda vuruyoruz. Eğer birine dirsek atacak mesafedeyseniz büyük ihtimal o da size dirsekle cevap verecektir. Bu nedenle dirsek atarken dirseği tamamen aldığınızda temel bokstaki gibi eğer defans şeklinde durursa diğer eliniz, yakından gelen birçok, özellikle üstten gelen dirsek vuruşunu yeme ihtimaliniz çok yüksek. Bu nedenle diğer eliniz mutlaka yukarıda olacak. Böylece dışarıdan gelen dirsek vuruşlarını çok rahat bir şekilde karşılayabilirsiniz. Dirseği mutlaka yakına gelip vurmanız gerekiyor. Örneğin jab girdim, dirsek vuracaksam solla vurdum. Dirsek normalde burada kalır. Jab'ten sonra önce içeri geleceğim, sonra vuracağım. Çünkü eğer buradan uzanarak vurursam hem diz yeme ihtimalim var hem de çok büyük açık yaratıyorum. Dengesiz bir vuruş oluyor. Bu nedenle önce içeri gireceğiz. İçeri girene kadar ne yapacağımız belli değil. Jab, içeri geldim. Buradan başka birçok vuruş yapabilirim. Ardından vuracağım. Jab girdim, içeri geldim ve giriyorum veya sağla. İçeri geldim, ne atacağım belli değil. Son anda bir daha. Geldim veya sağ. Videomuzu yararlı bulduysanız beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayatınıza hareket katın.